Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhallebisiyle, inciriyle, ceviziyle sizlerden tam not alacak, lezzetine lezzet katan, yapılışının kolaylığıyla, tarçınlı sütlü şerbetiyle enfes bir uyum yakalayan bir tarif vereceğim. İncirli tatlı. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İşte tarifim. İlk olarak 8-9 tane inciri küp küp doğrayalım. Üzerine geçecek kadar ılık su ilave edelim. Kenarda incirlerin yumuşaması için bekletelim. Keki için karıştırma kabına 3 tane yumurta ve 1 çay bardağı şekeri alalım. 7-8 dakika çırpalım. Daha sonra üzerine 1 su bardağı unu yavaş yavaş ilave ederek spatula ile karıştıralım. 1 yemek kaşığı un ve 1 paket kabartma tozunu ekleyip tekrar karıştıralım. Üzerine suyunu süzdürdüğümüz incirleri ilave edelim. Tekrar karıştıralım. Son olarak üzerine 1 su bardağı cevizi de ekleyip iyice karıştıralım. Evet arkadaşlar, kek hamurumuz hazır. Yağladığımız orta boy kare borcama kek hamurumuzu dökelim. Eşit şekilde düzeltelim. Önceden ısıttığımız 170 derecelik fırında kontrollü pişirelim. Biz de bu arada muhallebisini hazırlayalım. Uygun bir tencereye 1 litre süt, yarım su bardağı şeker, 1 tane yumurta sarısı ve 5 yemek kaşığı unu ekleyip karıştıralım. Ocakta kıvam alana kadar karıştırarak pişirelim. Evet arkadaşlar, muhallebimiz kıvam aldı. Ocağın altını kapatalım. Üzerinin kabuk tutmaması için yağlı kağıdı ıslatıp muhallebimizin üzerine kapatalım ve soğumaya bırakalım. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Ilımaya bırakalım. Şerbeti için 1 su bardağı ılık süt, 2 tatlı kaşığı şeker ve 1 dolu çay kaşığı tarçını iyice karıştıralım. Ilıyan kekimizin üzerine sütlü karışımımızı her tarafına gelecek şekilde dökelim. Dinlenmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, muhallebimiz soğudu. Üzerine bir poşet krem şanti ve bir çay bardağı sütü alalım. İyice çırpalım. Dinlenen kekimizin üzerine muhallebimizi eşit şekilde yayalım. Üzerine Hindistan cevizi serpelim. 5-6 saat buzdolabında dinlendirelim. Dinlenen tatlımızı dilimleyelim.
Üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, incirli tatlımız hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki birbirinden lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.